Yok, motoru
Kafa kafaya çarpışacaksınız diyor bak.
Hangisi o?
Bu arabayla işte.
Şey mi?
Sol viraj ha. Bak şu an sağ viraj.
Ürkütlü rampaları değil mi?
Şey yaparken böyle e, kesim falan yaparken böyle şey altına videoyuz. Bu, bu arkadaş acemidir, ondan dolayı böyle kullanıyor diye. <laughs>
Ben de eldiveni kaybediyorum.
Evet, profesyonel sürdüğünü iddia eden Enes. Sen de çok kötü kaçırdın virajları, ne olacak?
Profesyonel mi? İki viraj kaçırdık, yalan yok.
Kestel köyünde bir çay molası verdik. Yolumuza devam ediyoruz. Dostum, Mehmet hocam benim. Buraların normalde gelincik tarlası gibi olması gerekiyor. Bu sene pek yağış olmayınca gelincik yok. Normalde bu yol boyunca buradan şu karşıda köye kadar sağlı sollu gelincik çiçeklerin olması lazım. Bu sene neredeyse hiç yağmur olmadı diyebiliriz. Şimdi Ürkütlü Köyü'ne geldik. Salda Gölü'ne gitmek isteyen arkadaşlar, özellikle Burdur dışından Salda Gölü'nü görmek isteyen arkadaşlar, eğer ki güzergahları uygun olursa bu yolu kullanmalarını öneririm. Yolun bundan sonra kısmında artık biraz tırmanışa geçeceğiz. Mis gibi çam ağaçlarının içinden orman yolundan devam edeceğiz.
Şimdi asıl güzel yollara geliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki kısım artık ormanın içinden giden bir yol. Mis gibi çam kokuları geliyor. Güzel yollar başladı arkadaşlar. Yardır yardır yardır. Yürü yürü. İşin en zevkli yeri buralar işte. Enes yoldan çıkma. Aç bacağı bacağı aç. Olacak bu iş.
Yaylaya doğru çıkmaya başladık. Hava bayağı serinledi. Daha da güzel oldu. Şu an tam ideal sıcaklıktayız. Mis gibi. Harika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yolda neredeyse bizden başka kimse yok. Çok işlek bir yol değil burası. Bir de bugün günlerden pazar. Onun da etkisi olabilir. Gayet serin ve keyifli bir yoldayız. Hadi Mahmutcuğum. Gördüğünüz gibi ormanın içinden giden güzel bir yoldayız. Buradan sonraki durağımız e, büyük ihtimalle Burdur'un Kemer ilçesi olacak. Orada da bir çay molası veririz. Ondan sonra devam ederiz.
Hero XPulse iki yüz top speed. yüz otuza kadar çıkıyor arkadaşlar. Rahat rahat gitti, hız yüz yirmi civarı zaten şu anda görüyorsunuz. Yolları bizim için boşaltmışlar arkadaşlar. Bizim geziye çıkacağımızı duyan Burdurlular sağ olsun bugün trafiğe çıkmamış. Teşekkür ediyoruz.
İki viraj alamadım. Diğerleri nerede?
Ne dedin anlamadım.
İki viraj alamadım diyorum.
Alamadın, kayıt da var.
Ya arkayı kontrol ettim.
Hmm.
Arkadan hani diğerleri ne durumda diye bu sefer açılıp hızlı da ayarlayamadım. Bunlar niye bu kadar geç kaldı?
Eldiven düşürdü Uğur.
Ha?
Uğur eldiven düşürdü.
Ha.
Burdur'un Kemer ilçesine geldik. Büyük ihtimalle Burdur'un en küçük ilçesi burası. Şimdi çay içecek bir yer bulmamız lazım. Çay içelim çay. Şuralarda bir yerde bir kahvehane olması lazımdı. Evet, bulduk. Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Reis şu öncülü bir devral ya.
Hı?
Öncülü bir devral ya, biz beceremiyoruz.
Niye?
Bak iki viraj alamadım.
Olur canım, arada olur öyle.
Aynada arkayı kontrol edeceğim, önü kontrol edeceğim derken.
Ben sana orada yürü dedim. Hani ikimiz bir şöyle viraj yapalım dedim. Nasılsa arkadan gelecekler, bekleriz.
Reis bunlar şey ya, bak böyle viraj almayın diye videoda yayınlarsın.
Sakın böyle kullanmayın. <laughs>
Mahmut hocam nasıl kaçırdın virajları, anlat bakayım.
Ee, biraz virajlarda korkuyorum. <laughs> Kasılıyorum.
Evet.
Tabii o da acemi olmamdan kaynaklanıyor.
Ama normal canım, kaç kilometre oldu motora başlayalı?
İki viraj da ben kaçırdım canım, adam hakkını yeme.
Ee, iki bin kilometre önce var.
iki bin kilometre değil mi?
Aa,
Ee, profesyonel sürdüğünü iddia eden Enes. Sen de çok kötü kaçırdın virajları, ne olacak?
profesyonel mi? İki viraj kaçırdık, yalan yok.
Sen daldın mı orada ya? Bir şey de yoktu yani. Normal hızla gidiyordu.
Ya arkasında ben varım ya, heyecanlandı.
U, U düzeni.
Bir baktı aynaya, Serdar Hoca var.
Yok, aynayı arkayı da takip ediyorum, önü de takip ediyorum ya.
Sağlam.
Virajdan çıktım, diğer viraj tam U dönüyor.
Tamam.
Hızım da altmış kusur.
Ben ben orada yoktum. Sen o Serdar Hoca'ylaymışsındır. Yukarıda bir toprak yere girdin. Çıktın tepede.
Ha, onu, onu bilerek girdim çıktım ya.
Tabii. <laughs>
Eyvah dedi, ne yapacağını şaşırdı dedi.
Yok, aynaya komple bir bakayım dedim.
<laughs>
Oradan keskin viraj gelince biri kaçırdık, biri kaçırınca ikinciyi de kaçırdık. O toprağa bilerek girdim ya. Motoru yatırmayayım şuradan ineyim çıkayım dedim.
Nerede girdin sen toprağa?
Virajda hafif toprak vardı. Viraj motoru çok yatırmayayım dedim.
Tepede ya.
Ha.
Ya çok viraj da yoktu.
Virajda toprağa mı girildi?
Öyle daldı, girdi çıktı.
Yok, öyle çok keskin bir viraj değildi ya.
Bir şey yoktu yani.
Bak bak.
Yok, motoru yat.
Kafa kafaya çarpışacaksınız diyor bak.
Hangisi o?
Bu arabayla işte.
Şey mi, Ürkütlü rampaları değil mi?
Sol viraj ya. Bak şu an sağ viraj bak.
Ya
Bak bir sol viraj geçiyor.
Dur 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 araba gelecek şimdi.
Ürkütlü değil mi bura? Tamam, Ürkütlü'deki
Ürkütlü işte Bekirler.
Bak virajlara tam tersinden geliyorsun.
tırmanma.
Sola ortadan gidiyorsun, sağa bu tarafa tam tersini yapman lazım.
Yo sola işte buradaydı.
Bak.
Çok da yaklaşmadım yani arabaya.
Bayağı. Önce bir gidiyormuş, sonra şey yapmış.
Gidiyordu, düzeltti.
Arabayı görünce düzelttim. <laughs>
Arabayı görünce düzelttik. Araba bir saniye daha geç görünseydi sıkıntıydı.
Sen o viraja soldan girmişsin.
Ama soldan girdim. Ya soldan girmedim daha doğru. Bir yerden sonra geride kalmamak için e...
Ha, ama sen İngiltere'de yaşadın değil mi bir dönem?
tabii.
O normal abi.
<laughs>
Yani adam daha Türkiye'nin şeyine alışık değil.
Daha Türkiye'deki virajlara alışmadım. <laughs> Neyse alışacağız yavaş yavaş. O zamana kadar bir kaza yapmazsak.
Yok, yalan yok. Ben de iki viraj.
Allah korusun,
<laughs>
Orayı bilerek şey yaptım da.
Allah korusun.
Ben de şeylerde S virajlarda sizin kadar hızlı giremiyorum. Bilmiyorum yani. Almıyor motor.
Ben de S viraja işte
Bak diğer virajlarda sıkıntı yok ama S'lerde siz girip çıkıyor.
birinci viraj döndüm. İki U dönüyor. Tam böyle hani U dönüyor. Açılayım dedim. Hızım yüksek. Aynadan arkayı da kontrol ediyorum hani gelip giden çok yakında var mı diye.
Neyse, YouTube'da izlerken analizi yaparsın.
Senin telefonda sıkıntı şu, cama odaklanıyor, diğer her yer flu görünüyor.
İki virajı ez geçtim ya.
E, göğüsten çekiyorsun ya.
<laughs> İşte
Ha, o, geniş açıyı alacaksın. Geniş açı var mı bunda?
geniş açı var büyük ihtimalle de.
Geniş açı varsa geniş açı alman lazım. O zaman aksiyon kamerası gibi çekim yapar.
Yani ben de buradan girdim. Ta buradan çıktım.
Dur bunda şeyde geniş açı var mı? Yok.
Viraj olsun.
Hatta hiç motor kullanmamış, ömründe motor sürmemiş adamlar bile akıl veriyor.
Oğlum yayında zaten ne olacak? Allah Allah.
Serdar hocam geniş açıda sadece bin seksende otuz, otuz kare çekiyor hocam.
Arkadaşlar sizi kastetmiyorum tabii. Kaç?
Geniş açıda bin seksende otuz kare çekiyor.
Hadi ya. O olsun, yapacak bir şey yok.
İstersen şey yapayım. Arkamdan gel. Karşıdan gelen arabayla.
Kafa kafaya girelim mi?
<laughs> Ya sen izlen yeter ki.
Bir hoppa çekersin, sıkıntı olmaz.
O değil de. Şimdi YouTube'a malzeme dedik ya.
Ya.
Malzeme burada vallahi az kaldı yani. YouTube'a malzeme çıkacak böyle devam ederse.
Ben mi?
Ben Mahmut'un
He?
Niye?
arkasından devam edeyim de.
Kaza mı?
<laughs> Allah korusun.
iki üç tur sonra.
Yok be.
Ben ne diyorum sen?
iki üç gezi sonra malzememiz hazır gibi.
Serdar Hoca niye Mahmut Hoca'yı takip ediyor? <laughs> Malzeme için yapıyormuş.
E ne, e ne yapayım abi? Ben şimdi çekim yapıyorum. En arkadan gel geleceğim mecbur.
Arkaya geçiyorum, önüme geçti. Arkaya geçti. Şey yaparken böyle e, kesim falan yaparken böyle şey altına videoyuz. Bu, bu arkadaş acemidir, ondan dolayı böyle kullanıyor diye. <laughs>
Ya ben de eldiveni kaybediyordum Serdar Hoca olmasa. Eldiven gidiyor.
Eldiveni nasıl düşürdün sen?
Ya
Bence
Hani şey değil de
Ben hani belli bir ritimde gidelim
Ne?
yani köy, köy içinde on on
benim benim
seksen doksan.
beş kilometre biraz daha azalalım.
kendi şahsi fikrim,
Hız.
Tabii tabii köy içinde yavaşlayalım.
sıfırdan başlayan bir motorcu olarak size katılmam bile büyük bir mucize yani.
Yani seksenle gidiyorsak altmış altmış beş, doksanla gidiyorsak yetmiş yani
<laughs> Serdar Hocam, diyorum
Efendim?
köy içi çünkü her şey çıkabilir.
ki benim kendi şahsi fikrim, sıfırdan başlayan bir motorcu olarak yani size ayak uydurabilmem bile, yani en azından uydurmaya çalışmam bile bir, bir şey.
Oğlum
<laughs>
Aynen aynen.
buradaki herkes bir Serdar Hoca önceden motorcu, herkesin hadi Uğur bizden bir altı yedi ay önce, bir sene önce başladı dersin. Üçümüz aynı zaman başladık yani bu, bu işe.
O da doğru gerçi.
Aynen.
Ya şey dönem, motivasyon dönemde.
ya yol da çok önemli. Hava sıcak da önemli. Her şey
Her şey
Ya
önemli ki yani
önemli.
yolu yolu bilmek de önemli.
yoldaki bir toz parçası hafif kaydırdığı zaman şey yapamıyorsun yani.
Bir de lider önemli ya.
Yolu bilmek önemli.
Lider de önemli.
Mesela yolu bilmedin mi virajın keskinliğini kavrayamıyor.
Yolu bilen. Aynen. Kavrayamaz.
Bir de şimdi bizim lastikler de artık. Enes, e, bizim Hero'ların lastikler artık zamanı geliyor.
Benim şeyi niye çekmiyor lan? bin altmış niye çekmiyor?
Benim de. Ben, bende bile ciddi.
Oğlum canım seninki daha bir yıllık.
Vallahi
Da bizim motorlar iki bin yirmi iki ama lastikler iki bin yirmi.
bugün biraz yatırdım, hissettim yani.
Kaçıncı yılı? Dördüncü yılı.
Benim yirmi bir gibi geldi lastik ya.
Kayacak.
Ya, ya yirmi ya yirmi birdir.
Kayacak, yatma, yatırdım bir iki olmayacak.
Olacak olacak.
Fazla yatmayacak.
Zamanla yatarsın abi.
Fazla yatmayacak.
Ha, öğreneceğiz.
Tozluyor. Yollarda tozlu. Hani
Tabii tabii.
Reis geç öne nasıl sürülüyor öğret millete.
bileyim hani iyi geldik.
Enes virajda korktu korktu orada. Aynaya baktım diyor da yalan.
Yok aynaya baktım ya.
Niye korktu? Beni gördü arkada. Eyvah dedi, usta sürücü geldi dedi, ne yapacağız?
Ha, yok o
<laughs>
Ama Ağlasın yolunda nasıl çarptı bizi Serdar Hoca?
Vallahi neydi o gün ya? O gün o gün neydin sen öyle ya?
Nasıl çarptı bizi ya?
Ağlasın yolunda canım, siz çok yavaş kalıyorsunuz ya.
Yok sen
beş viraj arkadan geliyorsunuz.
O yolu o yolu önceden ezberlemiş adam ya.
Ya oranın virajlarını öğrendik gari.
Öğrendi ya, tamamen kaydetmiş yani.
yok yok Enes iyi ya.
Kilometre kilometre.
Yani yolun genişliği de önemli.
Metre metre kaydetmiş.
Mesela köy yollarında viraj yolda dar ya. Tam açılıp tam dibe giremiyor. Ama o Ağlasun duble yol olduğu için, duble değil hani geniş çift şerit yol olduğu için
Ya bir de şu var.
Asfalt önemli.
İşlek iş, işlek yol temiz oluyor, temiz. Şimdi bizim gel bak.
Evet, temiz oluyor.
Şimdi biraz önce videoda da söyledim.
Tozlu biraz yol.
Kaç araba geldi abi? Bir ya da iki araba geldi.
Hiç, evet.
Hiç gelmedi neredeyse.
Çok nadir.
takır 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 takır.
Yol bomboş.
Boş.
Yol boş olduğu için asfalt da çok pis.
Ama şey
Mahmut Hocam iki araba geldi birbirine çarpıyordun
Çok çakıllı toz.
bir de her taraf yamalı.
zaten ya. <laughs> Yüzde elli risk.
Yani yamalı birçoğu
Çarpmıyordum be Uğur hocam,
Yüzde elli
iyiydi.
sen de.
risk.
Şeyden Akören, Akören hani oradan biraz.
<laughs> O kadar da kötü değildi be.
Erikli tarafında zangır zangır
Tamam evet,
Ya
zangır
e, girişim biraz
orası berbat.
zangır zangır.
iyiydi ama şey kötüydü ama toparladım sonra da.
Bozlar, Erikli, o Mahmutlar, o bölge
Hayır ben kendi işimden zaten sol viraja yanlış girdi
Ha.
Azize şey Ürkütlü.
diyordum. Ya karşıdan bir taksi geldi.
Oradan da vallahi arabada gelin.
Ürkütlü.
Çok korktum.
Ürkütlü'ye bakmıyorlar zaten.
Çok korktum ama düzeltip geçti.
Dayıcım beş çay daha alalım.
Ya hızım yok.
Tamam abi.
Hızım olmadığı için toparlayabildim. Hızım olsaydı toparlayamazdım.
Hız yavaş.
Benimki orta olsun yani.
Ben çünkü
Çok
Ya şey
virajlara çok yavaş giriyorum.
benim değil tamam olmasın orta.
ya hani köy yolları çok yamalı. Bir ara zangır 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 zangır.
Şey Ürkütlü tarafı özellikle.
Bütün virajlarda inerek çıkarak yapıyorum.
O Erikli tarafında zangır zangır zangır. Ulan dedim.
Ben zaten virajlara çok yavaş giriyorum.
Benim motor hani Enduro Cross.
Virajlara yavaş girmezsem çoğunda düşerim.
Mehmet hocam bilen dedim. İyi dedim, çok zangır diyordur.
Aynen.
Olsun ya, güzel güzel, bu hızımız da iyi.
Teker boşa çıkacak.
Aynen böyle tempo güzel.
İyi yani.
İyiydi ya. Şükür kazasız geldik.
Ya çok da yavaş yavaş gitmiyoruz canım.
Kazasız da dönersek sıkıntı yok.
İyi geldik yani. Değil mi? Hız da iyi. Güzel gayet.
Ya şey de çok etki ediyor. Mesela köy yollarında çok araç gelmiyor ya.
Ortalamayız iyi.
Onun rahatlığı da hani karşı boştur havasıyla da hareket ediyorsun.
Ama hı, etme.
Ama işte bir tane gelirse
Ama köy
Etme işte.
sıkıntı çıkacak.
yollarında bir de şu oluyor. Onlar da aynı şekilde düşünüyor.
Ha.
Tamam, yol boştu diyor. Ters şeritten de gelebiliyor.
Herkes boş. <laughs> Aynen.
Bizim başımıza geldi.
Yok.
Olur.
Bu çukur yolunda geldi.
Hı hı.
İki araba o yüreğine doğru gelirken direkt sol şeritten geliyordu. Beni görüp çekildiler.
Hı. Tabii öyle yani adam ya boş.
Ya köy. Adam tarlaya gidiyor, takkaya gidiyor.
Kestel'den çıktığımız şeyde iki araç direkt bizim şeridin yarısından geliyordu.
Hı hı.
Hmm.
Beni görüp selektör yaptım bir iki, sağa kayıyor.
Tabii kenara çek. Bir de motorcusun geçer diye e, ümit
Ben şu aksiyon
Ya o motor zaten
ediyorum.
kamerasını ciddi ciddi düşünüyorum artık.
araç olurken.
Hani D J I olmasa da e, bir S C Cam işimizi görür.
Evet, şimdi yedi doksanı kullanacağım ilk defa. Deneyelim bakalım nasılmış.